Şimdi Organize Sanayi Bölgesi Engelliler Montaj Atölyesi'nde gelecek için çalışıyoruz. Bir bütün malzemeleri biz yapıyoruz zaten. Hem üretiyoruz hem de gönderiyoruz fabrikalara. Herkese çok çok selamlarımı iletiyorum.
Bir yıldır burada çalışıyorum. Fabrikadan gelen malzemeler yapıyoruz. Üretip tekrar fabrikaya geri gönderiyoruz. Bir şey bilemezsek öğretmenimiz yardımcı oluyor. Burası diyorum, arkadaşlarımı da seviyorum. Ahmet Hoca'yı çok seviyorum.
Yaklaşık 1,5 yıldır engelli montaj atölyesinde çalışıyorum. Biz buradan fabrikalardan gelen malzemeleri montajlıyoruz, paketliyoruz. Burada çok şey öğrendim. Çok sosyalleşmek olsun gerekse, gerekse iş öğrenmek, iş hayatının uyum sağlamak. Burada çok şey öğrendim diyebilirim. Ahmet Başkanıma saygılarımı sunarım, arz ederim.
Öğrenmek istedim, meslek olsun dedim. Elim alışsın dedim. Sağ olsun Fatma hocam sağ olsun çağırdı. Allah razı olsun, hakkını helal yemeyiz. Ahmet Ataş'ın Allah razı olsun gönderdi bizi de. Biz onun için hakkını helal ettik yani. Hani montajını temizliyoruz işte abi. Kapakları falan var, menteşiyorduk. Onları atıyorduk, koyuyorduk. Onları bunları yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Yaptığımız her şeyi yapabiliyoruz yani. Her şeyi anlayabiliyoruz yani. Her şeyi yapabiliyoruz yani. Hiçbir yerde yapmadık çünkü.